إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من وإليه النشور. أأمنتم من إذا هي تمور. أم أمنتم من أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات الأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي فلما رأوه زلفة سيئت وجوه به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن حسد. الله أكبر الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس يوسوس في صدور الناس من الجن. العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الحساب. يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. انظرنا kerim dergâh izzetine kabullerini en güzeliyle kabul ve makbul eyle. Kur'an'ı gönüllerimiz için bizleri mahrum eyleme. Livan-ı Hamd sancağı altında bütün sevdiklerimizle beraber toplanıp bilmeyi bizlere nasip ve Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillah.
Bundan tam otuz iki yıl önce hepimizi derinden yaralayan, evlerimize ateş düşüren büyük bir grizu faciası yaşadık. Tarifsiz acı yaşadığımız o gün iki yüz altmış üç arkadaşımızı kaybettik. Arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. yedi Mart bin dokuz yüz seksen üçte Armutçuk'ta yüz üç arkadaşımız şehit oldu. Yine de, yine burada yedi Ocak iki bin on üç tarihinde taşeron şirketin çalıştığı alanda meydana gelen kazada sekiz arkadaşımızı kaybettik. Yakın zamanda Amasya'da kırk üç, kırk üç madencimizi kaybettik. Ben tüm şehitlerimize bir kez daha Rahmet, sevgi ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad olsun. Bugün burada bizim acımızı paylaşan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, madencilik dünyanın en zor, en ağır ve en riskli mesleklerinden biri. Bizler bunun farkında olarak yıllardır atalarımızdan gelen gelenek ile yerin metrelerce altında alın terimizle taş kömürü, taş kömürünü yer üstüne çıkarak ekonomiye kazandırıyoruz. Taş kömürü günümüzde eskiden olduğu gibi milli ve yerli kaynak olarak önemli yere sahiptir. Bunu ülkemizin çevresinde yaşanan savaşlarda ve pandemi döneminde yaşanan enerji krizinde net bir şekilde gördük. Artık enerjinin hayati öneme sahip olduğu, sahip olduğu bir çağdayız. Bunun için yerli ve milli kaynaklarımız korunmalı ve üretimin arttırılması konusunda ne gerekiyorsa yapılmalıdır. Ülkemizde sadece Zonguldak havzasında bulunan taş kömürü, demir çelik sektörüyle diğer sanayi ham maddesi olan stratejik bir enerji kaynağıdır. Enerji temelli savaşlar taş kömürü ve stratejik bir kaynağın önemini daha da arttırmıştır. Kardeşlerim, bugün bizler havza tarihinin en zor şartlarında çalışmaktayız. Çalışan sayımız yedi binlere kadar, yedi binlere kadar gerilemiştir. Biliyorsunuz iki bin işçi alımı süreci devam etmektedir. Öncelikle işçi alımında emeği olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Lakin kurumumuzda emekli olanlarla birlikte iş gücü her gün her gün geriye düşmektedir. Kurumumuzda iki bin yirmi üç yılında emekli olan arkadaşlarımız ile iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında emekli olan arkadaşlarımızın sayısı oldukça fazladır. Yeni alınan işçilerimiz zaten emekli olan işçilerimizin sayısına yakın olması dikkat çekmektedir. Hep birlikte üretim arttırmanın planları yapılmalı ve kurumumuzu ayakta tutmalıyız. Değerli konuklar, gerek iş sağlığı ve güvenliği risklerinin ortadan kaldırılması, gerekse taş kömürü üretiminin artırarak ülkemiz sanayisine ve ekonomisine daha çok katkı verebilmek için not kadroya dönülmeli, her yıl emekli sayısı kadar işçi alınarak not kadro sayısı korunmalıdır. yüz yetmiş altı yıllık üretim tarihimiz ve sendikamızın yetmiş sekiz yıllık mücadele tarihimizin, ülkemizin geleceğini ışık tutmaktadır. Tüm sorunlarımızı bu tecrübe ışığında çözeceğiz. Sizin sağlığınız ve can güvenliğiniz her şeyden önce gelir. Yer altında birbirimize emanetiz. Çalışma ortamlarımızın güvenli olmasını sağlayarak yeni arkadaşlarımıza tecrübelerimizle katkı vermemiz çok önemli.
Yeni arkadaşlarımız da aldıkları eğitimleri ve amirlerinin, şeflerinin dikkatlerine harfiyen uyması gerekmektedir. Ben hepinize kazasız belasız çalışma hayatı ve emeklilik diliyorum. Bu duygularımızla tüm maden şehitlerimizi bir kez daha rahmetle diliyor. Hepinize saygı ve selamlarımızı iletiyorum.